Şuralarda bir yerdeydi.
Abi git.
Ha ben sarı kola istiyorum ya. Bu, bu zenci kolayı istemiyorum. Ya boş ver ya, gel. Şuralarda bir yerdeydi.
Abi git işine, sapık mısın deli misin nesin?
La gel lan baş verim oğlum.
Yine beşinci kata sipariş. Hiç sevmiyorum ya. İyi akşamlar abi.
Sağ olasın oğlum.
Buyur.
Bu ne lan oğlum?
Abi sipariş vermişsiniz, siparişinizi getirdim.
Ha ben sana söyletmek için söyledim gerizekalı.
Ne yapıyorsun abi ya? Kulağını mulağını elleyip, eranı buranı elleyip elimi sürüyorsun ya.
Ne olmuş lan oğlum? Ne olmuş lan? Ne olmuş?
Abi pislik misin nesin, ben gidiyorum ya.
La baş verim oğlum gel.
Bahşiş mi? Hemen.
Şuralarda bir yerdeydi.
Abi git işine, sapık mısın deli misin nesin?
La gel lan baş verim oğlum.
Kaç.
Ya boş ver ya, gel beraber içeride.
Ya abi ben senin paketi motorda unutmuşum ya.
Ya boş ver ya, gel beraber içeride kaynatalım ya, gel ya, gel ya.
Ya abi ne yapıyorsun sen?
La gelsene cengaver erkek ya.
Allah. Götü kurtardık vallahi.
Kaçırık erkeği. Ya ben sarı kola istiyorum ya, bu, bu zenci kolayı istemiyorum. Al götür onu.
Müşteri sarı kola istemiş ama ben ona sürpriz yapacağım. İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar. Alo, sarı kola geldi, alo. Hadi ben sarı kolamı ver lan.
Abi sakin ol, sakin ol.
Hadi ver lan sarı kolamı ver lan, ver sarı kolamı.
Abi sarı kola kalmamış. Ben sana zenci kola getirdim.
La ben sarı kola istiyorum ya. Bu, bu zenci kolayı istemiyorum. Al götür onu. Yarım kola zaten lan. O ne kola ya öyle. Götür onu ver bana sarı, sarı kolamı. Hadi ver.
Abi. Duydum ki buralarda paket atıyormuşsun. Buranın paketçisi benim. Ben yetmiş paket atıyorum. Şimdi buradan defol gidiyorsun.
Lan boş yapma da paketleri al da götür ya. Ne boş yapıyorsun?
Abi merhaba. Merhaba. Mısın? Yo, paketçiyim. İptal olan siparişler ne oluyor arkadaşlar? Verelim. Aç mısın? Al bakalım. İptal oldu, yersin. Arkadaş ya. Ne yapıyorsun abi? Abi ödemesi var abi.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Telefonum şarjı bitti de senden tak çağırabilir miyim ya?
Dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Yok abi dalga geçmiyorum. Şarjı bitti.
Abi işine gücüne bak, benim derdime bak.
Tamam abi. Ne yapıyorsun abi?
Ne yaptın Musa öyle derim.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Ne yaptın abi?
Al, al hepsini ya.
A few moments later.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
beş yüz T L ödemesi var. Aman abi dikkat et. Sarhoş musun abi sen?
Ben kuş süt, kuş, kuş sütü eksik sadece.
Anladım abi, paramı ver ben gideyim.
Kaç, kaç dedi?
beş yüz T L.
Gel istersen sen de istersen.
Yok abi.
La akıl bak kafam güzel olur la, gel hadi la ne diyor?
Sen iç abi, ben içmiyorum. Hayır. Motor kullanıyorum abi.
İki, üç.
Aman abi.
Al, al, al hepsini ya.
altı yüz T L bahşiş aldım. <laughs>
Abi ne koydunuz?
Ne oldu oğlum? Bu neymiş? Ha, kola. Aha. Oo İbrahim abi ne yaptın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Kola içiyor mu?
Yok la bu soğukta ya.
Kola aldım ya, ısmarlayayım ya. Çok paket atıyorsun abi, gel.
Abi sen şu Instagram'da Musa Motovlog değil misin?
Evet.
Abi ben seni takip ediyorum, takipçi.
Vallahi teşekkür ederim.
Al lan.
Kola içer misiniz?
Kola mı içiyorsunuz abi?
Al al.
He.
Ben de.
Bardak var mı başka?
Abi ne koydunuz?
Ne oldu oğlum?
Abi bunun içine ne koydunuz?
Bir şey koymadım. Ben normal bakkaldan aldım.
Abi bu tat...
<laughs>
Abi midesiz misiniz? Nasıl içiyorsunuz?
Bak. Abi ben o çöpünü yanından aldım biliyor musun?
Çöpü yandan mı aldın abi?
Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Böyle bir şey mi olur ya? Şuralarda bir yerdeydi.
Abi git işine, sapık mısın deli misin nesin?
Lan gel lan bak.
Yine beşinci kata sipariş. Hiç sevmiyorum ya. İyi akşamlar abi.
Sağ olasın oğlum.
Buyur.
Bu ne lan oğlum?
Abi sipariş vermişsiniz, siparişinizi getirdim.
Ha ben sana söyletmek için söyledim gerizekalı.
Ne yapıyorsun abi ya? Kulağını mulağını elleyip, eranı buranı elleyip elimi sürüyorsun ya.
Ne olmuş lan oğlum? Ne olmuş lan? Ne olmuş?
Abi pislik misin nesin, ben gidiyorum ya.
La baş verim oğlum gel.
Bahşiş mi? Hemen.
Lan şuralarda bir yerdeydi dur.
Abi git işine, sapık mısın deli misin nesin?
La gel lan baş verim oğlum gel.
Kaç.
Ya boş ver ya, gel beraber içeride.
Ya abi ben senin paketi motorda unutmuşum ya.
Ya boş ver ya, gel beraber içeride kaynatalım ya, gel ya, gel ya.
Abi ne yapıyorsun?
La gelsene cengaver erkek ya.
Allah. Götü kurtardık valla.
Kaçırık erkeği. Ya ben sarı kola istiyorum ya, bu, bu zenci kolayı istemiyorum. Al götür onu.
Müşteri sarı kola istemiş ama ben ona sürpriz yapacağım. İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar. Alo, sarı kola geldi, alo. Hadi ben sarı kolamı ver lan.
Abi sakin ol, sakin ol.
Hadi ver lan sarı kolamı ver lan, ver sarı kolamı.
Abi sarı kola kalmamış. Ben sana zenci kola getirdim.
La ben sarı kola istiyorum ya, bu, bu zenci kolayı istemiyorum. Al götür onu, yarım kola zaten, o ne kola ya öyle. Götür onu ver bana sarı, sarı kolamı. Hadi ver.
Abi. Duydum ki buralarda paket atıyormuşsun. Buranın paketçisi benim. Ben yetmiş paket atıyorum. Şimdi buradan defol gidiyorsun.
Lan boş yapma da paketleri al da götür ya. Ne boş yapıyorsun?
Abi merhaba. Yarışçı mısın?
Merhaba. Yo, paketçi. İptal olan siparişler ne oluyor arkadaşlar? Verelim. Aç mısın? Al bakalım. İptal oldu, yersin. Arkadaş ya. Ne yapıyorsun abi? Abi ödemesi var abi. Abi selamünaleyküm.
Abi tutarım kardeşim.
Telefonum şarjı bitti de senden tak çağırabilir miyim ya?
Dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Yok abi dalga geçmiyorum. Şarjı bitti.
Abi işine yüzüne bak, benim derlerimize bak.
Tamam abi.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yaptın Musa öyle benim?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Ne yaptın abi?
Al, al hepsini ya.
A few moments later.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
beş yüz T L ödemesi var. Aman abi dikkat et. Sarhoş musun abi sen?
Ben de kuş süt, kuş, kuş sütü eksik sadece.
Anladım abi, paramı ver ben gideyim.
Kaç, kaç dedi?
beş yüz T L.
Gel istersen sen de istersen.
Yok abi.
Ya alkol var, kafam güzel oluyor lan, gel hadi lan ne diyor?
Sen iç abi, ben içmiyorum. Hayır. Motor kullanıyorum abi.
İki, üç.
Aman abi.
Al, al, al hepsini ya.
altı yüz T L bahşiş aldım. <laughs>
Abi ne koydunuz?
Ne oldu oğlum? Bu neymiş? Ha, kola. Aha. Oo İbrahim abi ne yaptın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Kola içiyor mu?
Yok lan bu soğukta ya.
Kola aldım ya, ısmarlayayım ya. Çok paket atıyorsun abi, gel.
Abi sen şu Instagram'da Musa Motovlog değil misin?
Evet.
Abi ben seni takip ediyorum, takipçi.
Vallahi teşekkür ederim.
Al lan.
Kola içer misiniz?
Kola mı içiyorsunuz abi?
Al al.
He.
Ben de.
Bardak var mı başka?
Abi ne koydunuz?
Ne oldu oğlum?
Abi bunun içine ne koydunuz?
Bir şey koymadım. Ben normal bakkaldan aldım.
Abi
Abi midesiz misiniz? Nasıl içiyorsunuz?
Bak. Abi ben o çöpünü yanından aldım biliyor musun?
Çöpü yandan mı aldın abi?
Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Böyle bir şey mi olur ya?